Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil müntecebin ve la udvana illa alel zalimin. Efendim, bir önceki ders halkamızda dinin ne olduğunu özet bir şekilde izah etmeye çalıştık. Bu ders halkamızda, ikinci ders halkamızda dinin kaynağının ne olduğunu özetlemeye çalışacağız. Acaba Allahu Azze ve Celle'nin nazil etmiş olduğu dinin kaynağı nedir? Elbette insanların uydurduğu dinle Allah'ın indirdiği dinden bir önceki sohbetimizde söz ettik. Fakat bu sohbetimizde ele alıp incelediğimiz husus Allahu Azze ve Celle'nin nazil etmiş olduğu dinin kaynağıdır. Yoksa diğer kaynaklar bu dine kaynaklık teşkil etmezler. Bunu ele alıp incelediğimiz zaman görüyoruz ki Allah'ın nazil etmiş olduğu dinin kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve insanlar Kur'an-ı Kerim'de yer almış olan hükümlere, ahkamlara uymakla mükelleftirler. Bunun dışında diğer kaynaklarda hangi hükümler, Kur'an dışı hükümler yer alırlarsa alsınlar, asla onlara uymak, riayet etmek mümin olan bir insanın mükellefiyetinde, uhdesinde değildir. Bunu nereden söylüyoruz? Ahzab suresi 2. ayetten söylüyoruz. Allahu Azze ve Celle Ahzab suresi 2. ayette peygambere hitaben söylüyor. Araf suresi 2. ayette de insanlara hitaben söylüyor. Ben burada her ikisini de nakletmek istiyorum. Ahzab 2'de Estaizu billah vettebi' ma yuha ileyke min rabbike. Ya Muhammed, Rabbinden sana vahiy olunan şeye tabi ol. Rabbinden sana indirilen vahiy olunan şeye tabi ol. Burada hitap Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz'edir. Araf suresi 2. ayette ise hitap bütün insanlaradır. Buyuruyor Estaizu billah, İttabi'u ma unzile ileykum min rabbikum.
Rabbinizden size nazil olan şeylere tabi olunuz. وَلَا تَتَّبِعُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ. Rabbinizin dışındaki evliyadan, velilerden, dost edindiklerinizden size intikal eden şeylere tabi olmayınız. Dikkat ediniz. Galilen ma tezekkerun. Efendim, akledenleriniz ne de azdır diye buyuruyor. Şimdi bu iki ayeti göz önüne aldığımız zaman birincisinde Allah Resulüne hitap ediyor, ikincisinde bütün insanlara hitap ediyor. Peki Resulullah'ın görevi nedir? Resulullah'ın görevi, yani peygamberlerin görevi vahyin alıcısı olmaktır. Allah'tan vahyi alıp insanlara iletmektir. Peygamberler sadece vahyin alıcısıdırlar. Bunun dışında bir görevleri yoktur. Aldıkları vahyi Allah'tan aldıkları vahyi insanlara iletiyorlar. Zaten nübüvvet müessesesi olmazsa vahyin alıcılığı da olmaz. Yani peygamberler olmazsa vahyi Cenab-ı Hak'tan hiç kimse alamaz. Hiç kimse. Hangi şeyh olursa olsun, hangi alim olursa olsun, hangi veli, beşeri anlamdaki velileri kastediyorum. Bunların hiçbirisi vahyi Allahu Azze ve Celle'den alabilecek bir özelliğe sahip değildirler. Dedik ki peygamberlik müessesesi olmazsa vahiy alınmaz, vahyin alıcılığı gerçekleşmez. Vahiy alındıktan sonra peygamberler vasıtasıyla onun hayata geçirilmesi, yani insanların o vahyi hayata geçirmeleri için bir modele ihtiyaçları vardır. Allah Resulü'nün almış olduğu vahyi hayata geçirmesine biz sünnet diyoruz. Resulullah'ın sünneti. Resulullah'ın sünneti demek Allah'tan almış olduğu o vahyi pratize etmek demektir. Demek ki vahiy sünneti de içerisinde barındırıyor. Yani sünnet vahyin dışında, Kur'an'ın dışında olan bir şey değildir. Dolayısıyla bazı şeyh efendilerin, tarikat şeyhlerinin sanki sünnet Kur'an'ın dışındaymış gibi farklı kaynaklara müracaat etmeleri, kitaplara bakmaları, ustadlarından bazı sözleri nakletmeleri doğru bir şey değildir.
Kur'an'ın açıkladığı ayetleri ancak biz Kur'an üzerinden anlayabiliriz. Fakat anlayamadığımız yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin gerçek sünnetine de müracaat ederiz. Aynı şekilde Resulullah'ın sünneti diye bize iletilen meselelerin gerçekten Resulullah'ın sünneti olup olmadığını anlamak için de Kur'an ayetlerine müracaat ederiz. Eğer Resulullah'ın sünneti olarak bize arz edilen şeyler Kur'an'ın ayetlerine uyuyorsa oradan anlarız ki bu sünnet Resulullah'ın sünnetidir. Demek ki ayetlerle sünnetleri koordineli işletmek gerekiyor. İkisini birbiriyle irtibatlandırarak oradan hakikati bulmak gerekiyor. Bundan dolayıdır ki İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhisselam bir sözünde buyuruyor. Biz Ehl-i Beyt imamlarında sizlere hangi sözü, hadisi intikal ederlerse onu Allah'ın kitabına arz ediniz. Eğer Allah'ın kitabına uyuyorsa biliniz ki biz o sözü söylemişiz. Eğer uymuyorsa biliniz ki o sözü bizim dilimize yalan yere nispet veriyorlar. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de buyurulduğu üzere fes'elu ehle zikr, zikir ehline sorun in kuntum la ta'lemun. İn kuntum la ta'lemun. Bilemediğiniz takdirde zikir ehlinden de sorun. Yani kitap ehlinden, Kur'an ehlinden, buna ehil olanlardan sorunuz diyor. Bakınız hadis ehlinden demiyor. Şeyh efendiden sorunuz demiyor. Zikir ehlinden, Kur'an'ın isimlerinden bir tanesi de efendim zikirdir. Dolayısıyla Kur'an ehlinden bizim sormamız gerekiyor. Molladan, hocadan, şeyhten sormamız doğru değildir. Bunu tasdik eden Yunus suresi 15. ayeti burada arz etmek istiyorum. Arapçası uzun olduğu için Türkçesiyle yetinmeye çalışacağım. Allahu Azze ve Celle buyuruyor, ayetlerimiz kendilerine apacık şekilde okununca bizimle kıyamette buluşacaklarını ummayan kimseler bize ondan başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir dediler. Yani ahiret gününü inkar edenler, efendime söyleyeyim, Peygamberimiz tarafından ayetlerimiz onlara apaçık bir şekilde anlatılmasına rağmen, çünkü kıyamete iman etmiyorlar, Allah'la buluşacaklarına iman etmiyorlar. Bunlar Resulullah'a dediler ki bize bu Kur'an'dan başka bir kitap getir.
De ki Habibim, onlara de ki kendi yanımdan onu değiştirmek benim hakkım değildir. Yani Allahu Azze ve Celle bir hükmünü değiştirme selahiyetini kendi peygamberine dahi vermiyor. Ma yekun li en ubeddilehu min tilqai nefsi. De ki kendi yanımdan onu değiştirmek benim hakkım değildir. Ben Kur'an'dan, ilahi hükümlerden bir noktayı, bir virgülü dahi değiştiremem. Ben sadece vahyedilene uymaktayım. İn ettebi' illa ma yuha ileyye. Demek ki eğer Rabbime karşı gelirsem büyük bir günah azabından korkarım diyor. Şimdi bu sonucu biz bu ayetten çıkarmış oluyoruz. Koskoca Allah'ın Resulü, Allah'ın salat ve selamı ona ve soyuna olsun. Eğer Kur'an'dan bir hükmü değiştirmeye selahiyetli değildirse, hatta kul de, bu kul kelimesi dahi ilahi emanet olduğu için kul huvallahu ahad, de ki Allah tektir. Halbuki kul kelimesini demeyebilirdi. Ama vahiy noktasına, virgülüne kadar Allah'ın ona gönderdiği bir emanet olduğu için, o da emanetine ihanet etmemesi için o kul kelimesini dahi orada söylüyor, orada intikal ediyor. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, bunun gibi. Bütün ayetlerde kul kelimesini ilahi emanet olması hasebiyle söylüyor. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Kur'an'ın bir ayetini değiştirmeye, hükümlerden bir tanesini değiştirmeye selahiyetli değildirse ve ben Allah'tan korkarım, değiştirme benim hakkım değildir derse, acaba şeyh efendilerin, molla efendilerin, hoca efendilerin, sözde kimi içtihat sahibi ellamelerin haşa neuzubillah kalkıp da Kur'an'dan bir harfi değiştirme, bir noktayı, bir virgülü değiştirme yetkileri, selahiyetleri olur mu? Elbette ki olamaz. Zuhruf suresi 43 ve 44. ayetlerde Allahu Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Resulullah'a hitaben buyuruyor ama Resulullah'la birlikte bizlere de hitap ediyor. Estaizu billah. Festemsik billezî evhiye ileyke. Sana vahyedilene sımsıkı sarıl.
Habibim, sana vahyedilene ne olursa olsun, itikadi boyutta olsun, ahlaksal boyutta olsun, ameli boyutta olsun, hangi boyutta olursa olsun sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Yani Allahu Azze ve Celle tarihi olayları anlatıyor. Yahudilerle ilgili birçok meseleler anlatıyor. Yani Yahudilerin Cenab-ı Hak dedikodusunu mu bize yapıyor? O tarihi meseleleri anlatmakla bizlere bir takım mesajlar veriyor. Yoksa bir roman şeklinde bilgi olsun diye Resulullah'a ve onun vasıtasıyla da bizlere anlatmıyor. Sana vahyolunan şeylere sımsıkı sarıl. İnneke ala sıratın müstakim. Sen dosdoğru yol üzeresin buyuruyor. Ve innehu lezikrun leke ve likavmike ve sevfe tüs'elun. O yani Kur'an sana da senin kavmine de bir öğüttür. Yakında sorguya çekileceksiniz. Bu ayet direktmen peygamberedir. Bizlere de aynı şekilde Ali İmran suresinin 103. ayetinde bu vahye sarılma hususunda aynı direktifi Cenab-ı Hak bize de veriyor. Ne buyuruyor? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın habline, yani Allah'ın kitabına topyekün, sımsıkı sarılın ve ihtilafa düşmeyin. Demek ki festemsik ile, yani istimsak ile i'tisam eş anlamlıdır. İkisi de sarılma anlamına, sığınma anlamına geliyor. Ve Ali İmran'ın 101. ayetinde de şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللّٰهِ فَقَدْ هُدِيَ اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Kim Allah'a sığınır ise, yani Kur'an'a sığınır ise, sımsıkı sarılır ise fakat hudiye ila sıratın müstakim. İşte o dosdoğru yola hidayet olmuş olur. Demek ki bizi Kur'an-ı Kerim'in dışında dosdoğru yola hidayet edecek diğer kaynaklar, efendim evliyalar, tarikat şeyhleri, hoca efendiler, molla efendiler değildirler. Kur'an'a alternatif olarak önümüze koyulan kaynaklar hiç değildir. Bu sözümle sohbetimi sona erdiriyorum. İnşallah diğer bir ders halkasında buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.